Görmeseydim onu keşke bir kez bile, üzülmezdim asla, söyleseydim en azından.
Selam dokuzlar. Bugün sizle birlikte önermenin karşıt tersi ve karşıt tersini işleyelim birlikte. Burada P ise Q'nun karşıtı dediği zaman karşıt dediğin karşıya atmaktır. Başka bir şey değildir. Bunun karşıtı ne olur? Q ise P olur. Tersi deyince bir nevi her birini olumsuza çevirmek gibi bir şeydir. Yani bunun tersi dediğinde hemen sen ne yapacaksın? Bunların üzerine değillerini yazıvereceğim. Karşıt tersi dediğinde ise hem karşıya atmak hem de değilini almak gibi oluyor. Yani Q'nun değili ise P'nin değili oluyor. Şimdi biz bu P ise Q ile P ise Q ile Q'nun değili ise P'nin değilinin birbirlerine denk olup olmadığına bir bakalım. Çünkü öyle diyorlar. İsenin değillerine bakalım. Bunu çevirsek P'nin değili veya Q. Şuna gelsek birincinin değili nedir? Birincinin değili Q veya ikinci P'nin değili. Hani isenin eskiden ne diyorduk biz? P ise Q, geçen dersimizde öğrendik. Birincinin değili veya ikinciydi. Bu bir önceki dersimizde öğrendiğimizdi. Bunlar da teker teker onu yaptık. Birinci değili veya ikinci ile birinci değili veya ikinci. Farkında mısınız? Sadece yer değişmişler. O zaman P ise Q'nun ile Q'nun değili ise P, yani karşı testler birbirlerine denk olur. Efe'nin kitap okuma alışkanlığı vardır diyor. Ve Efe başarılı bir öğrencidir diyor. Bu P ise Q önermesinin karşıtını yapalım şimdi. 1. Karşıt dediği, yani ilk başta bunu sonra bunu okuyacağız. O zaman ne deriz? Efe başarılı bir öğrenci ise Efe'nin kitap okuma alışkanlığı vardır deriz. Bu karşıtıdır. 2. Tersine bakalım. Tersi dediğimiz bir nevi değiliydi. Efe'nin kitap alışkanlığı yok ise Efe başarılı bir öğrenci değildir deriz. 3. Karşıt tersi diyor. Hem olumsuzluğunu al hem de yer değiştir. O zaman Q'nun değiliyle başlarız. Efe başarılı bir öğrenci değilse Efe'nin kitap okuma alışkanlığı yoktur deriz.
Bu örnekte ise P ise Q bileşik önermesinin olumsuzunu bulunuz diyor. O zaman ne yapacağız? İlk başta biz bunu geçen dersimizde öğrendiğimiz P'nin değili veya Q, birinci değili veya ikincinin olumsuzu. Olumsuzu nedir? Budur. O zaman ne yaparız? Birincinin değili, P'nin değilinin değili, P ve ikincinin ne olur? Q'nun değili. O zaman biz kısaca şöyle diyebilir miyiz? P ise Q'nun değili denktir P ve Q'nun değiline diyebiliriz. İki arkadaş izledikleri bir voleybol maçı dönüşünde Ali ile karşılaşıyor. Bir voleybol maçında iki farklı sonuç vardır. Ali bu arkadaşların birinin doğru bir davranış olmasına rağmen daima yalan, diğerinin ise erdemli bir şekilde daima doğru söylediğini bilmektedir. Ali hangi arkadaşın doğru, hangi arkadaşın yalan söylediğini unutmuştur. Ali bu arkadaşların yalnız birine sadece bir soru soracaktır. Buna göre Ali'nin maçı hangi takım kazandığını öğrenmesi için sorması gereken soruyu bulunuz diyor. Şimdi Ali arkadaşına öyle bir soru sormalı ki ikisini de kapsamalı. Misal, yanındaki arkadaşa sorsam bana hangi takımın kazandığını söyler desen. Şimdi doğru söyleyen ne sormuş olsam bunu, doğru söyleyen sormuş olsam, doğru söyleyen der ki, yani doğruyu söyler. Der ki maçı kazandı. Ama halbuki o yalan söyleyen kazanmadığını söyler. Yani tam tersidir. Yalan söyleyene söylesen, arkadaşına sorsam ki hangi maçı kazandı desen, o da der ki maçı kazanamadı. Halbuki yalan söylüyordur. Çünkü o bir yalancı. Maçı kazanmıştır. O zaman kimden ne cevap alırsan al, mutlaka tersi çıkıyor. O zaman ne yapacaksın? O soruyu soracaksın. Yani yanındaki arkadaşa sorsan, bana maçı kim kazandı söyler sorusunu sorsan, aldığın cevabın değili sonuçtur arkadaşlar. Şimdi gerektirme dedikleri şey şudur. Eksi 5 büyüktür 3'ten, 7 küçüktür eksi 1'den. Verilen önermeye göre P ise Q önermesini yazıp bu önermenin bir gerektirme olduğunu söyleyiniz diyor. Şimdi ilk başta biz bunu bir değiştirelim. P'nin değili veya Q yazsak. P'nin değili veya Q yazsak. Şimdi ilk başta P nedir? Sıfırdır. Q nedir? Sıfırdır.
O zaman ne derim ben? P'nin değili 1 veya Q nedir? 0. 1 veya deyince her zaman sonuç ne çıkıyordu? 1. Sonucun 1 çıkıyorsa mutlaka o bir gerektirmedir. Ha bunu yapmak istemeseydiniz. Zaten 0 ise 0 1 değil miydi? İse'yi yanlış yapan neydi sadece? 1 ise 0 demekti. Anlaştık gene. Ancak ve ancak bağlacı ile kurulan bileşik önermeler. Ancak ve ancak dediğimiz şey karşılıklı ok ise'nin karşılıklısı. Bunun en güzel özelliği birbirlerine çok sıkı bağlılar. Bir ancak ve ancak 1 dersen doğru. 0 ancak ve ancak 0 dersen de doğru. Aksi takdirde 1 ancak ve ancak 0 ya da 0 ancak ve ancak 1 dediğinde bu ihtimallerde her ikisi de yanlış çıkıyor. Bir de yani iki yönlü koşul önerme bu. Bunu gördüğünüzde P ancak ve ancak Q'yu gördüğünüzde şuna çevirebilmeniz gerekiyor. P ise Q ve Q ise P'ye çevirebilmeniz gerekiyor. Bunlara iki yönlü koşul önerme deniliyor. Buraya yazacak olsak. Sevcan müziği severmiş. P, Q da Sevcan saz çalarmış. Ancak ve ancak bağlacını kullanarak iki yönlü koşul önerme durumuna getiriniz. Ne deriz çocuklar? Sadece ortaya ancak ve ancak yazarız. Sevcan müziği sever ancak ve ancak Sevcan saz çalar. Hepsi bu. Ancak ve ancak'ın en güzel özelliği neydi? Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Yani ancak ve ancak da doğruya doğru ya da ancak ve ancak da yanlışa yanlış kesinlikle bir çıkıyordu. Bunun ikisi durumda da. Bir doğru bir yanlış olmaz. Bakalım o zaman. Birin değili nedir ilk başta şurası? Birin değili sıfırdır. 1'e 1, 1 sıfırsa sonucu ne çıkar? 0. 1 ancak ve ancak 0 burası nedir? Sıfırdır. Sıfırın değili nedir? 1. 1 ancak ve ancak sıfırın değili nedir? 1. Bu durumda ne çıkar? 1 çıkar. C'ye bakalım şimdi. C'de ne diyor? 0 ancak ve ancak 0 doğrudur. 1 ancak ve ancak 1'in değili 0 olduğu için 0. Burası ne yapar? 0. 1 ancak ve ancak 0. C'de ne çıkıyor gene? 0 çıkıyor. Şimdi 1 ise 1. 1 ise 1 nedir arkadaşlar? 1'dir. 1'in değili nedir? 0'dır. 0 ancak ve ancak. Geldik 1, 0 veya 1 veya da 1 olması yetiyordu. 1 oluyordu ama 1'in değili nedir? 0'dır. Yanlışsa yanlış. O zaman bunun sonucu ne yapar? Doğru. Devam edelim.
Ancak ve ancak'ın özelliklerine bakalım. Değişme özelliği var. Misal 1 ancak ve ancak 0 ile 0 ve ancak ve ancak 1 aynıdır. 0 çıkar. Ya da ikisi de 1 olsa da aynı, 0 olsa da aynı. Yani değişme özelliği vardır. P ancak ve ancak P. Yani 1 ise 1, 0 ise 0. Yani doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. Ne çıkıyordu o? 1 çıkıyordu. Bu da doğru. P ancak ve ancak P'nin değil. Ne demek? Bu 1 ise bu 0, bu 0 ise bu 1. Ama bu olmaz ki, sevmediğimiz şey. Bir doğru bir yanlış olmaz. Yani 0'a eşit olur. P ancak ve ancak Q denktir diyor. P'nin değil ancak ve ancak Q'nun değili. Şöyle düşünelim. Buraya 1, buraya 0 verirsem sonucum ne çıkar? 0. P'nin değili ne yapar burada? P'nin değili 0. Q'nun değili ne yapar? 1. 1 ancak ve ancak gene 0 çıkıyor. Bakın denk geldi. Ne denerseniz deneyin. Yani P ancak ve ancak Q ile değillerin ancak ve ancakları birbirlerine denktir. Şu sonuncuya bakalım. P ancak ve ancak Q'nun değili ne diyor? Denktir P'nin değiline. Ancak ve ancak Q ya da P ancak ve ancak Q'nun değiline diyor. Şimdi biz burada değili diyor ya. Şuna bir bakalım. Sallayalım bir şey. 1'e 0 verelim. 1 ancak ve ancak 0 ne yapar? 0. 0'ın değili nedir? 1. Bakalım denk mi buna? P'nin değili nedir? 0. Ancak ve ancak Q 0. Evet, o da 1 yapıyor. Devam edelim. P nedir P arkadaşlar? 1'dir. Q'nun değili nedir? Q'ya 0 demiştik. Değili 1'dir. 1 ve ancak ve ancak 1. Bakın ne verirseniz verin sağlıyor. O zaman burayı güzel ezberleyin. Neymiş burası? P ancak ve ancak Q'nun değili birincinin değili veya ikinci, işte ancak ve ancak ikinci ya da birinci ancak ve ancak ikincinin değilidir. Buraya baktığımızda P ancak ve ancak P'nin değili biri 1 ise biri 0, biri 0 ise biri 1. Hiç sevmediği bir şey ancak ve ancak. Buranın sonucu ne çıkar? 0 çıkar. 0 veya P. Şimdi ben buraya 1 verirsem sonucum ne çıkar? Veya 1'de 1 olur. 0 verirsem 0 veya 0, 0 olur. 1 verirsem 1 çıkıyor, 0 verirsem 0 çıkıyorsa o zaman buranın sonucu nedir? Buraya bağlıdır. Yani P olur. Zaten unutmayın arkadaşlar, 0 veya P diyorsa önceki dersten ezberledik. Cevap direkt nedir? P'dir demiştik. Aşağıdaki önermeleri en sade haliyle yazınız diyor. Yazalım bakalım. P 1 ise P'nin değili 0'dır. Ancak ve ancak da bir doğru bir yanlış olmaz. Ya ikisi de doğru olacak ya ikisi de yanlış olacak demiştik. O zaman burası ne çıkıyordu? 0. 0 ancak ve ancak P. Şimdi değer vererek sonucun ne olduğunu bulabiliriz. Mesela ben buraya 1 dersem sonucum ne çıkar? 0 çıkar. Niye? 1 0. 0 dersem 0 ancak ve ancak 0 1 çıkar. P'ye ne dersem tersi mi çıkıyor? O zaman sonucum nedir burası? P'nin tersidir. Yani P'nin değilidir.
Buraya gelelim. Şimdi burada ne diyor? P ise 1. İse 1 diyorsa kesinlikle o sonuç 1'dir. 1'in değili nedir? 0. 0 ancak ve ancak. Şuraya geldik. 1 ise Q diyor. 1 ise Q ne demek arkadaşlar? Q'ya 0 verirsem sonucum 0 çıkar. Q'ya 1 verirsem sonucum 1 çıkar. Yani Q'ya ne dersem o mu oluyor? Cevap o zaman Q'dur buranın. Q'dur. Şimdi az önceki dediğimiz gibi şu ya da tekrardan diyelim iyice öğrenin diye. Ben buraya 1 dersem 0 ancak ve ancak 1 0 çıkar. Ben buraya 0 desem 0 veya 0, 0 ancak ve ancak 0. Sevdiği bir şeydi 1. Q'ya ne dersem tersi çıkıyordu. O zaman nedir? Q'nun değilidir. Sabırla çözeceğimiz bir soruya benziyor. Çünkü burayı bir açmamız gerek. Hadi açalım. P ise Q'nun değili ve Q'nun değili ise P. Sadece burayı açtık. Sonra ve P ve Q dedik. İkinciyi olduğu gibi yazdık. Şimdi bu iseleri de veya'lı şekilde değiştirelim. Nasıl değiştiriyorduk? Birincinin değili veya ikinci diyorduk. Hadi birincinin değili veya ikinci diyelim. P'nin değili veya ikinci. Q'nun değili ve birincinin değili Q'nun değilinin değili Q olur bu arada. Q veya P dedik. Ve ikinci olduğu gibi yazdık. P ve Q. Şimdi şu normalde çok değil var. Hadi gelin bunu değiştirelim. Hatta ikinciyi de değiştirelim. Bu ne olur? Aslında P ve Q'nun değil olur. Burayı da yazalım. P veya Q veya Q veya P kapatak ve P ve Q. Şimdi arkadaşlar burada V var. Burada da V var. O zaman istediğim istediğim yere yazabilirim. Değişme özelliği var. Şunla burayı yan yana yazdığımda şurayı ayrı yazayım. Q veya P'yi ayrı yazayım. Şöyle V diyeyim, açayım parantezi. P birinci yazıyorum. P ve Q'nun değili ve P ve Q. Bakın burada. Burayla bura birbirinin tersi değil mi? Bura 1 ise bura 0, bura 0 ise bura 1 yapar. Burada da V varsa sonucum burası 0 çıkar. Burada da V var. 0 V burası. Ne yapar? 0 V varsa sonucum koca bir 0 olur arkadaşlar.
Burada eksi 5 artı 2 eksi 3'tür. Ne demek? Doğru bir önerme demek. 3 bir asaldır, asal sayıdır diyor. Doğru bir önerme demek. Ne diyor? 1 ancak ve ancak 1. Bu bir gerektirmedir zaten. Hani 0 ancak ve ancak 0'da 1 ancak ve ancak 1'de sonucum ne çıkıyordu? 1 çıkıyordu. Çift gerektirmedir yani. A şıkkından başlayalım. P neydi? 1. Q neydi? 0. Ve R neydi? 1. 0 ve diyorsan senin bir kere şu iç kısmın nedir? 0'dır. Yazalım o zaman. 1 ise 0 nedir? İsenin en sevmediği şeydi 0 oluyordu. P neydi? 1. Q neydi? 0. Veya 1 varsa buranın sonucu 1'di. R neydi? 1 ise 1. Sonucum 1 ise 1'de ne oluyordu? 1 oluyordu. P ise Q diyor. 1 ise 0. İsenin en sevmediği şeydi 0. 0 ise diyorsa ben buraya bakmama bile gerek yok. 0 ise ile başlayan şeyin sonucu nedir? 1'dir. Q'nun değili diyor. Yani 1. İse P. İse P ne? P ne? 1. 1 ise 1. Sonucu nedir burada? 1. 1 ise R'nin değili. R'nin değili nedir? 0. C'de 1 ise 0'a geldik en son. En sevilmeyen şeydi ise de sonuç ne çıkıyordu? 0 çıkıyordu arkadaşlar. İkinci soru çok güzel hazırlanmış bir soru bence. Çünkü buranın 0 çıkmasını sağlayacak şey nedir? 1 ise 0'dır. İse 0 olması için bir kere R'mizin ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. Şimdi şu içerinin 1 olması için ve V bağlacın varsa sağının solunun 1 olması lazım. Solunda ne var? P var. P kesinlikle 1'dir. Q'nun değili de 1'dir. Q'nun değili 1 ise Q'nun kendisi nedir? 0'dır. İşte bu bilgilerimizi yukarıya döşeyelim. P'miz neydi? 1'di. R'miz neydi? 0'dı. 1 ise 0 nedir? 1 ise 0, 0'dır. 0'ın değili nedir? 1. Burası 1 çıktı. İse diyor. Q'muz neydi? Q'muz 0'dı. 0 veya R'nin değili. Yani 0'ın değili neydi? 1. Veya 1 varsa orası neydi? 1. 1 ise 1. 1 ise 1 nedir arkadaşlar? 1'dir. Şu soruya bakalım. Bileşik önermesi en sade biçimde yazınız. Bakalım bakalım. Şimdi ise'yi bir değiştirelim önce. Birincinin değili veya ikinci olduğu gibi. Şimdi bunun neyini alacağız? Değilini alacağız. Değilini alalım.
Ne olur? Birincinin değili, P'nin değili ve Q'nun değili olur. İse P'nin değili diyor. Şu ise'den vazgeçelim. İse'den nasıl vazgeçiyorduk? Birincinin değili, yani buranın değilini alıyorduk. Buranın değilini alalım. P'nin değili veya pardon P değilin değili P olur. V veya'ya dönüşür. Q'nun değili değildik bu olur. Birinci değil veya ikinciydi. Yani P'nin değiliydi. Her tarafta veya kaynıyorsa istediğim istediğim yere yazardım. Mesela ben bununla bunu yan yana yazasım var. Burası 1 ise burası 0, burası 0 ise burası 1 yapıyorsa ve veya varsa arada, veya varsa neydi sonucum? 1'di. 1 veya Q. 1 veya diyorsan gene sonucu ne çıkar? 6. soruya bakıyoruz. Ne yazacağız? Tersini, karşıtını, bir de karşıt tersini yazacağız. Karşıt tersini yazacağız. Bakalım. Bayrak dalgalanırsa vatan düşmez diyor. Tersi dediği bir nevi olumsuzuydu. O zaman tersine ne yazarız? Bayrak dalgalanmazsa vatan düşer. Olumsuzluğunu yaptık cümlenin. Karşıda dediği karşıya atmak gibi bir şeydi. Yani bu durumda ben bunu karşıya atacak olsam ne deriz? Vatan düşmez ise bayrak dalgalanır. Sadece yer değiştirdik. Karşıt tersi dediğimiz, karşıt dediği hem olumsuzunu yapacaksın hem de yer değiştireceksin. Vatan düşer ise bayrak dalgalanmaz. Ne kadar güzel oldu değil mi? 7. soruya geçelim. Şimdi ancak ve ancak birazcık iseleyelim. İseleyelim hadi. P ise Q, şu Q ve Q ise P. İse'yi görünce insan, şurayı sonraya bıraktım, en son yazacağım. Veyalıyası geliyor. Hani birincinin değili veya ikinci yazıyorduk ya. O zaman gene birincinin değili veya ikinci yazalım. Yani P'nin değili veya ikinci. Q ve Q'nun değili veya P. Bakın arkadaşlar, şurasıyla şurası sanki birbirlerinin değil gibime geliyor. İsterseniz öyle gibi yazalım. Burayı olduğu gibi yazalım. Şu ilk kısmı. P'nin değili veya Q dursun burada. Ve geldik buraya. Bu aslında Q ve P'nin değilinin değili. Hani dağıttığında gene burası olsun diye. Şimdi diğer yazmamış olduğumuz şeyi indirelim aşağıya. Q ve P'nin değili. İçler aynı mı arkadaşlar? İçler aynı. Birisi değil, birisi normal. O zaman burası 1 ise burası 0, burası 0 ise burası 1 çıkar. Arada da V var. V 0'ı sevmezdi. Buranın sonucu 0 çıkar. Burada da V var. 0'ı sevmez. Sonucum 0 çıkar.
Şimdi bakalım. Q1 Q'nun değili yani A 0'dır. B'ye bakalım. B Q'nun değili 0'ın değili nedir? 1'dir. B 1'dir. X'e bakalım. X'imiz P ise Q'ymuş. P ise Q, X. Hemen şu ise şu. Bir doğru ise biri yanlış. Ne yapar arkadaşlar? Yanlış yapar. Burada ise ne diyor? P ancak ve ancak Q'nun değili. P ancak ve ancak. P'miz ne? Burada 1. Ancak ve ancak Q'nun değili. 1. 1 ancak ve ancak nedir? 1'dir. Şimdi bunlara göre soru çözeceğiz. A neydi? 0. B neydi? 1. Ancak ve ancak 1 veya 0. Doğru ya da yanlış. Doğru ancak ve ancak yanlış. Sevmediği bir şeydi. 0 çıkardı. Yani bu doğru değildir. Geldik buraya. X neydi? 0. Ancak ve ancak Y ne? 1. Hiç sevmediği bir şekilde 0 çıkardı. Bu doğru. A neydi? 0. X neydi? 0. İşte böyle. Doğruysan doğru, yanlışsan yanlış ol derdi. Yani güzel. Tam istediği gibi. Şimdi şuna bakalım. Resmimizi alalım şuradan. Canlar, burada B'miz neydi? B'miz 1'di. 1 ise Y'miz neydi? Y'miz de 1'di. 1 ise 0 olmadığı müddetçe sonucum ne çıkıyordu? 1 çıkıyordu. Ama burada 0'dır demiş. Yanlış. 2 ile 3 olur. Başarılarınızın devamını diliyor. Gözlerinizden öpüyorum. Bir sonraki dersimizde inşallah bu mantığın belini kırıp konuyu bitireceğiz.
Keşke bir kez bile üzülmezdim asla, söyleseydim en azından.